Bună, prieteni, çok kısa bir video ile karşınızdayım. Sayıları öğrenmiştik. Ee, sayılarla alakalı yaşımızı söylemeyi öğreneceğiz. Çok kısa bir video olacak. Yaşımızı şöyle soruyoruz. Cât an ai şeklinde sorulur. Burada an e, yıl demektir. Cât an ai? Sende kaç yıl var gibi bir soru bu şekilde sorarlar. Cât an ai ya da resmi iseniz, yani resmi kurumda ya da resmi bir yerde soruluyorsa size cât an aveți, yani siz kaç yaşındasınız? Sen kaç yaşındasın? Cât an ai, cât an aveți şeklinde sorulabilir. Bu soruyu duyduğumuzda yaşımızı soruyorlardır. Cevap şöyle veriyoruz. Eğer yaşımız birden on dokuza kadarsa cevap verirken direkt an ile cevap veriyoruz. Yaşımız yirmiden fazla ise de ekliyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. Karşımızdaki bize soruyor. Cât an ai? Cevap veriyorum. Eu am mesela optsprezece an. on dokuzun altı olduğu için direkt anla cevap veriyorum. Bu arada bu kural sadece yaşla ilgili değil, içinde rakam geçen her şeyde geçerlidir. Diyelim yaşım on sekizden büyük. Tekrar bana soruyorlar. Cât an aveți? Ben de cevap veriyorum. Eu am patruzeci și cinci de an. Patruzeci și cinci de an. Yaşımız on sekiz, on dokuzdan büyükse buraya de ekliyoruz. Ee, bir de doğum tarihimizi sorabilirler tabii. Doğum tarihi sorusu da data nașterii. Bu soruyu duyduğumuz zaman da doğum tarihimizi soruyorlardır. Buna diyelim on beş sıfır yedi iki bin on beş gibi, yani, e, yani buna doğum tarihimizi söylüyoruz. İşte, e, cincisprezece octombrie gibi bir şey söyleyebiliriz. Ya da doğum tarihimiz neyse onu söylüyoruz. İyi seyirler. Görüşmek üzere.